Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün bir video çektim. Şükürler olsun yükledim. Hatta yükleniyor şu an. Dedim ki hiç vakit kaybetmeden diğer videoyu başlatayım. Sonra bir daha canım istemiyor. Biraz önce Nilhan'ın üstünü değiştirdim. Çamaşırları <laughs> makineye atacaktım. Nilhan e, parmağını gözüme soktu. Biraz o acıyor ama e, sabaha göre biraz daha sanki iyiyim. Şimdi ben banyoda ne yapıyorum onu söyleyeyim size. Bu dolabın üst tarafında arkadaşlar şöyle havlularım duruyor. Ama bunlar o kadar düzensiz ki şunlar misafir için kullandığım havlular ya da bizim e, el yüz havlularımız ya da işte şey havluları. Ama bunları sürekli kullanmadığım için burada yer kaplıyorlar. Duşakabinin içinde başka bir dolap var. Buradaki dolabın içinde de e, stokladığım falan ürünler var. Yedek işte. Diş fırçası, diş macunu, ne bileyim tuvalet kağıtları falan. Daha önceden bu dolap burada dururken e, çok iyiydi onun yeri. Çünkü tuvalet kağıdını hemen işte oradan alıp yerine takabiliyordum falan. Sonrasında dedim ki ben niye böyle sıkıştırıyorum ki burayı? Burada bu kullanmadığım misafir için kullanacağım banyo havlularını o dolaba alayım. O dolap daha az kullanılmış olsun. Üst tarafı havlu rafı yaparım. Alt tarafı da işte tuvalet kağıdıdır, stokladığım ürünleri koyarım diye düşündüm. Günlerdir bu aklımda ama e, hastalandığım için yapamadım. Şimdi bunlar temiz oldukları için önce ben bu taraftan başlayayım. Bunları bir yere koysam da sıkıntı olmaz. Onları yüzümüzü falan sildiğimiz için sıkıntı olabilir. Buradan direkt alıp oraya götürürüm. Hiç de e, mikrop falan bulaşmaz diye düşünüyorum.
Şimdi dolabın içini hızlı bir şekilde boşalttım. Sleepy'nin bu mavi kapaklı olanından almıştım. Galiba bu çamaşır suyu katkılı olandı. Çok güzel bir kokusu var. Diğerlerinin kokusuna nazaran. Ama bunun da beğenmediğim şeyi şu, söyleyeyim hemen. <laughs> Mendil boyları küçük ve birazcık bana kuru geldi. O yüzden biraz böyle şey beğenemedim. Ama diğerlerine göre kokusu daha güzel geldi. Şimdi beraber şu dolabı silelim. Önce bir deneme yaptım bu şekilde buraya sığacak mı diye. Banyo havluları sığdı. Hatta buradan yine e, yandaki dolaptan ekleme yapabilirim. Çok fazla düzenli olmadı. E, bir ara ona el atacağım. Şu an dediğim gibi bir deneme yaptım. Sığacak mı sığmayacaklar mı diye. Eğer sığmayacaklarsa yani hiç uğraşmadan tekrar e, öbür yeri silip yerine alacaktım ama şu anda fena görünmüyor. Yani ama öyle aman aman bir düzen olmadı. Şimdi bu dolaba geçeceğim.
Evet, burayı da böyle halletmiş oldum. Tuvalet kağıtlarından daha eklenecekler var. Belki şunları da aynanın arkasına falan alırım, bilmiyorum. Şu an şimdilik bu kadar planladım. Önceden benim için düzen daha önemliydi, böyle muntazam durması. Ama artık sanki biraz daha kullanışa önem veriyorum. Yani kullanışlı olmadıktan sonra düzenli olması da pek bir işe yaramıyor. Şu kutumu da şöyle, bunu ben yapmıştım bu arada jüt ipiyle. Şöyle normal bir kolyeyi sarmıştım. Hı. Kutumuzu da şöyle kaldırdım oraya yukarı. Şu şekilde orada durabilir. Ee, bunu da oturma odasında tutuyorum genellikle. Orada kullanıyorum çünkü. Şuradakilerle de şuranın kenarlarını aldırayım. Tyson yine e, bastı çünkü. Hatta o da yine burayı bekliyor su içmek için. Bunları çöpe atıyorum ve buradan çıkıyorum.
Arkadaşlar bugün evdeydim. Yarı evdeydim, yarı dışarıdaydım. Biraz önce geldik, Nilhan'la karnımızı doyurduk. Sesimden de anlaşılacağı üzere hala aynıyım. Neyse ki en azından halsizliğim kalmadı. Ütüler bu şekilde birikti. Başladım ütüleri yapmaya. Bugünkü planımda bunları katla, aman katlayıp diyorum, ütüleyip yerine yerleştirmek var. Hemen hızlı bir şekilde başladım zaten. Bu azalmış hali. Şimdi ütüye devam edeceğim. Sonradan da hızlı bir şekilde yerine yerleştireceğim. Bu akşam bu iş bitsin istiyorum. Çünkü bunlar ortada durdukça kokuları da kaçıyor. Tekrar kirleniyormuş gibi geliyor. Ben normalde bu kadar ütü biriktirmiyorum biliyorsunuz. Haftalık falan yapıyordum. Kışın zaten hani biriktiriyorum. O ayrı bir mesele de. Bu bayağı bir, yani burada bir beş altı makine vardır. Hatta bunun içinden giyindiğimiz de oldu. Size bir şey göstereceğim. Ben şöyle kendime Kiwi'ydi galiba markası, aynen A yüz bir'den bir dik ütü aldım. Onun sebebi de şu. Ben böyle ütüleri yapıyorum, asıyorum. Dolabın içi şöyle üst üste olunca arka tarafları ya da kol kısımları kırışıyor. Ve onlar için tekrar ütü çıkartmak zor geliyordu. Dedim ki şöyle bir dik ütü alayım, işimi çözsün. Fena değil. Yani çok çok böyle ütüleme performansı beklemedim zaten. Ama kırışıklığı açıyor. O görüntüyü en azından ortadan kaldırıyor. Bu arada üstü nasıl tozlanmış. Bunu da ne zamandır kullanmıyorum. Bunu alalı da e, birkaç ay oldu herhalde. Ay toza bakın, şimdi oradan da kıyafetlere gidecek. Neyse ben çok fazla oynamayayım. Zaten ütü yaptıktan sonra burası felaket tozlanıyor. Olmadı slipi mendille buraları da bir aldırırım.
Şimdi işten geldim. Tyson da burayı merak ediyor. Burada. Ee, bugün günlerden cuma herhalde. Şöyle alışveriş yaptım. Şöyle iki tane hoşbeş aldım. Çayın yanına iyi oluyor. Ondan sonra bir tane aç bitir. İki tane süt şu şekilde. Sonra porçöz aldım e, kettle için. Dediğim gibi limon tuzu hep söylüyorum. Çözmüyor kireçleri. Sonra şu yeni çıkmış galiba. Bunu çok merak ettim. Ee, benimki azalmıştı. Bir tane yüzey temizleyici aldım. Ondan sonra yine şöyle yumuşatıcı aldım Viking'in. Daha önce bunlardan kullanmıştım. Memnun kalmıştım. Kaşarımız azdı. Şöyle kaşar aldım. Ondan sonra bir tane yedek makarna aldım. Ekici beyaz peynir aldım. Sonra süzme peynir ne zamandır almıyordum. Şöyle bir süzme peynir aldım. Şöyle yedeklemek için bir tane pirinç aldım. Nihan'a babası şöyle link almış. Bir tane şöyle küçük süt aldık. Ondan sonra yoğurt aldık. Yine Bim'in yoğurdu. Bu indirimdeydi. E, kırklısı galiba yüz yetmiş dokuz lira falandı. Şöyle sıkmalık portakal aldık. Ondan sonra şöyle limon aldık. Bir de bir dakika Tyson Bey, mandalina aldım. Böyle günde bir tane de olsa mandalina yemeye çalışıyorum. Ee, bugün işlerim çok. Nasıl çok? Hafta sonu misafirim gelecek. Hazırlık yapmam lazım. Evim kirli. Onun için hazırlık yapmam lazım. Yemek yapmam lazım. Bir sürü işim var. Nasıl yetiştireceğim inanın bilmiyorum. Daha hala tam olarak iyileşmiş değilim. Gel sen inmek istiyorsun, yer bulamıyorsun. Ben seni indireyim, gel bakalım.
Yani anlayacağınız bir sürü iş var. Hangi birinden başlayacağımı bilmiyorum. Belki bugün e, dizim var. <laughs> Kızılcık Şerbeti'ni izliyorum. Onu izlerken e, burada mutfakta yemeklerimi hazırlayabilirim. Yarın temizliği yaparım. Ya da bu akşamdan belli yerleri temizleyip öyle çok çok aman aman bir şeyim yok ama özellikle mutfağın karşı duvarları çok kötü halde. Ben onları böyle üstünkörü temizliyordum. Bu arada e, dişimi çektirdiğim için alt çenem falan ağrıyor. Şuraları falan böyle. <laughs> Bir türlü geçmedi. Çünkü diyorum ya, dişlerimi sıktığım için çene ağrılarım falan oluyor yani. Bugün de herhalde burayı böyle oynarken kendim acıttım. Böyle dişlerimin hepsi acıyor anlayacağınız. İşte dediğim gibi bir yerden başlamak lazım. Yani bizde durumlar böyle arkadaşlar. Ee, şimdi buzdolabını yerleştirmeyle işe başlarım diye düşünüyorum. Ama önce ama önce birazcık dinlenmek istiyorum. Çünkü bugün e, ya hala kendimi toparlayabilme, toparlayamadığım için geceleri geç yatıyorum. Ondan sonra sabahları erken kalkıyorum. Bu da tabii iyileşme sürecimi yavaşlatıyor. Şöyle birazcık dinlenirim. Sonra yemeğimi yaparım. Sonra yavaş yavaş bir yerlerden başlarım. Ee, unutmazsam ya da elim ererse size de bunları videolarım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.